Osmaniye'de Yükseköğretim Kurumları sınavına gireceği sırada kimliğini unuttuğu için gözyaşlarına boğulan Ayşe Sabancanlı, ailesine ulaşmaya çalışan görevli polislere annem de babam da vefat etti şeklinde verdiği cevapla yürekleri burkmuştu.
İyisin değil mi? Nerede evi, nerede telefon aç. Getir onları.
Aile üyelerinin kimliği getirmesiyle sınava zamanında giren Sabancanlı, bugün Vali Erdinç Yılmaz'la makamında görüştü.
İyisin değil mi?
Evet.
Sınav nasıl geçti?
TYT biraz güzeldi ama AYT zordu.
Kazanacak mı?
İnşallah.
Hadi bakalım gel.
Ziyarette anne ve babasının ölümüyle ilgili konuşan Sabancanlı, babasının 2016 yılında akciğer kanserinden, annesinin de 2021 yılında ALS hastalığından vefat ettiğini söyledi.
Senin kazanmanı bekliyoruz. Gel böyle.
Evet.
Bizi duygulandırdın ama.
Biliyorum.
Orada niye şey oldun? Giremeyeceğim diye mi ağladın?
Yani hem o vardı hem yani duygulandım o an.
Tabii orada polislerimiz, görevlilerimiz size yardımcı oldular.
Evet.
Evet. Rahatladı mı şey geldi?
Evet, rahatladım yani.
Sınava rahat girebildin mi?
Evet.
İyi. Ne bekliyoruz? Sınavı kazandın biz.
Yani inşallah kazanırız.
Kazanırsın inşallah.
Baraj da kalktı.
Kazanmasan da dershaneye de gönderir seni.
Evet, biliyorum.
Üniversite kazanırsan üniversitede de okunmada yardımcı olursun. Ne istiyorsan. Bundan sonra yanındayız. Her zaman yanınızdayız da.
Teşekkür ederim.
Şimdi nerede kalıyorsun?
Ben teyzemin kızında kalıyorum Dereobası'nda.
Ha, teyzenin kızı. Bir sıkıntı yok inşallah.
Yok.
Tamam. Bu sene mi mezun oldun?
Geçen yıl 2021'de. Kötü bir andı yani. O kadar kişiyi yani sınava almıyorlar kimliksiz. Yani geç kalanı da almıyorlar. Beni de almayacaklarını düşündüm ben şahsen. Hani giremeyeceğimi düşündüğüm için ağladım.
Hı. Tamam.
Peki hangi bölüm istiyorsun?
Çocuk gelişimi.
Benden ne istiyorsun? Var mı bir isteğin benden?
Hayır yok yani.
Varsa söyle.
Yok. Olsa söylerim.
Ya.
Twitter'da çok fazla gündem oldu ve takipçim bir günde 4000'e ulaştı yani. 50 kişiyi takip ediyordum.
Hı. Hı.
Peki insanlar sana ulaştı mı aradan sonra? Herhangi bir şekilde.
Evet, ulaşanlar oldu. Arayanlar oldu çok fazla.
Ne diyorlar mesela aradıklarında sana?
Ya onlar da burs vermek istiyorlar üniversiteyi kazandığımda.
Hı. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Arkadaşlar, tabii ben de Ayşe'nin o gün sınava geç kaldığını medyadan öğrendim. Ayşe'nin o günkü davranışları, verdiği cevaplar bütün Türkiye'yi olduğu gibi tabii bizi de çok duygulandırdı. Biz Ayşe'nin yanındayız, yanında olacağız. Bundan sonra hep destekçisi olacağız, hep yanında olacağız inşallah. Tabii Ayşe sonuçta sınava girdi, girmezse çok üzülürdük. Sınava girdi. Temennimiz inşallah çok güzel bir sonuç alır. Ayşe gayretiyle, ilgisiyle aslında çok da böyle örnek bir davranış sergilediğini düşünüyorum. O azmiyle, kararlılığıyla inşallah bu şekilde hedefine gidecek Ayşe. Biz de Ayşe'nin yanında olacağız. Her zaman.
Babam 2016 yılında vefat etmişti zaten. 16 yaşındaydım. Liseye daha yeni başlamıştım. Akciğer kanseriydi. O yüzden yani yatalak hasta oldu. Annem baktı zaten ona. Sonra vefat etti. Annem de geçen yıl 2021 yılında Ağustos ayında vefat etti. 18 yaşındayken. O zaman da annem ALS hastalığı diye bir hastalık var. Türkiye'de tedavisi yok. Ona yakalandı. O da yatalak hasta oldu. Ona da abimle biz baktık. Yani zordu ama başardık. Yani vefat etti. Yani evde oldu zaten olayda. Gözümüzün önünde. Abim yoktu zaten. Öyle oldu.